Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum, özür dilerim. Ayşe korkak. Ayşe korkak.
Arkadaşlar korkmuyorum ben.
Arkadaşlar Ayşe korkak.
Ya korkmuyorum arkadaşlar.
O zaman gel saklambaç oynayalım. Tamam mı? Şimdi sen say, tamam mı? Dur ben arka bir Ayşe şu anda arkadaşlar tıngırıyor. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, sobe, saklanma. Kesin mutfakım. Anne ablam buraya geldi mi? Yok. Nereye gitti?
Arkadaşlar ebeleyemedim ya. Ebeleyemedim arkadaşlar. Bak bak. Arkadaşlar şimdi ben sıkıyorum, Ayşe kamerayı tut. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sobe, saklanmayan ebe. Burada hiç. Burada da yok. Kesin yatak odasında. Ayşe burada mısın? Ne? Kesin.
Evet.
Ya. Arkadaşlar alayım. Arkadaşlar şimdi Ayşe sayacak. Böyle içiyorum. Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, sobe, saklanmayan ebe.
Mermisi galiba.
Arkadaşlar yine yetişemedim ya. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hadi sen sayıyorsun.
Yetişemedim. Ayşe yine belediye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Çekmeceye çorap koydum.
Ayşe geldi buraya.
Ha, şimdi söyleyemem ama.
Geldi baba.
Bir şey diyemem. Yok, ben karışmıyorum anneciğim. Sonra Ayşe beni hiç affetmez bir şey söylersem. Ayşe çok sinirlenir. Biliyorum huyunu. Sen de biliyorsun. Sonra bana bir küser, bir küser. Bir küser bana bir küser ki.
Ama hep Ayşe biliyor yani.
Ama sizin aranızda.
Ama ben hiç biliyor muyum? Videoda çıkıyordu biliyor musun?
Ama ben çıkarsam bir de
Ayşe sen çektin mi hiç?
Ben çıkarsam sakın akıllı ol.
Evet. Kapandı mı? Arkadaşlar videoyu durdur.